Merhaba sevgili 8. sınıflar, ben Münevver hocanız. ÖğrenGeç serisinin sıfat fiil videosuyla karşınızdayım. Hadi bakalım, zamanımız kısıtlı biliyorsunuz. Sıfat fiile başlıyoruz. Canlar, sıfat fiil ve ortaç aynı şeydir. Soruda sıfat fiil değil de ortaç derse yine ben ne bulacağım soruda? Sıfat fiil bulacağım. Peki nedir bu sıfat fiiller? Canlar, fiil köke gelen sıfat fiil ekleri sözcüğü bir, isim soylu yapar. 2, cümlede sıfat görevinde kullanılır. Peki bu sıfat fiilin ekleri ne? Hepimizin bildiği şifre. Anası mezar dikecekmiş. An, canlar, an eki en şeklinde de karşıma çıkabilir. Ası eki esi şeklinde de karşıma çıkabilir. Mez eki mazmez şeklinde karşıma çıkar. Ar eki ar, er, ır, ir, ur, ür şeklinde karşıma çıkabilir. Dik, dık, dik, duk, dük, tık, tik, tuk, tük. Bir de canlar şu K'nin G'ye yumuşaması şeklinde karşıma çıkabilir. Ecek, acak şeklinde karşıma çıkabilir. Mış, miş, muş, müş şeklinde de karşıma çıkabilir. Hadi bakalım bulalım o zaman buradaki sıfat fiilleri. Çıkmak fiil köküne mame olumsuzluk eki gelmiş ve dık eki gelmiş. Can isimdir, elendi. Umut isimdir, elendi. Kesmekten kesilmek olmuş. Canlar, bu geniş zamanın olumsuzu. O zaman burada kip varsa fiilimsi yoktur, elendi. Devam ediyoruz. Ne kaldı elimizde? Mame olumsuzluk eki dedik. Dık eki. O zaman burada ne var? Sıfat fiil var diyeceğiz. Bilmek fiil köküne mame olumsuzluk eki gelmiş. Şurada size dik ekini anlatırken söylediğim yumuşama bakın burada gerçekleşmiş. Bilmediğin derken dik eki var canlar. Buna dikkat ediyorsunuz. İş, isim, hakkında isim soylu, yorum, isim soylu. Yapıyorsun demiş. Canlar burada kip eki var. O zaman bu da elendi. Elimde ne kaldı? Bilmediğin sözcüğü kaldı. Orada da sıfat fiil var diyeceğim. Ağaran baş, ağlayan göz gizlenmez. Ağarmaktan ağaran olmuş. Ağlamaktan ağlamaktan ağlayan olmuş. O zaman burada ne diyeceğim? Sıfat fiil var diyeceğim. Canlar bunlar evet isim soylu ama sıfat mı diye kontrol edelim. Can nasıl can? Çıkmadık can. Evet, sıfat görevinde kullanılmış. Bilmediğin işler, işler nasıl işler? Bilmediğin işler. Evet, sıfat. Baş nasıl baş? Ağaran baş. Göz nasıl göz? Ağlayan göz. Evet, sıfat görevinde de kullanılmış. Canlar, eğer Sıfat fiilin nitelediği isim düşerse burada adlaşmış sıfat vardır diyeceğiz. Bu ne demek? Akşam yemeğinden artan ekmekleri barınağa götür cümlesinde akşam isim, yemek isim, artmaktan artan olmuş, ekmek isim, barınak isim, götürmek çekimli fiil. Canlar ekmek nasıl ekmek? Artan ekmek. Şimdi burada ne var? Sıfat fiil var diyeceğiz. Evet, sıfat fiil bir ismi ne yapmış burada? Nitelemiş. Ama aşağı bakalım. Akşam isim, yemek isim, artmaktan artan olmuş. Burada sıfat fiil evet var. Barınak isim, götürmek çekimli fiil diyeceğiz. Artan neyi ama? Şuradaki larler eki artan ekmekleri demek istemiyor mu bana? Değil mi? O zaman burada ismi düşmüş, nitelediği ismi düşmüş bir sıfat tamlaması var. O zaman burada ne var diyeceğim? Adlaşmış sıfat var diyeceğim. Devam ediyoruz canlar. Sıfat fiil eklerini alan bazı sözcükler kalıcı ad olabilirler. Dolmaktan dolmuş, bakın. Dolmuş son seferini tamamladı. Dolmaktan dolmuş. Artık ben bu dolmuş sözcüğünü bu cümlede telaffuz ettiğimde aklıma bir varlık mı geliyor? Bir araç geliyor değil mi? Bir aracın adı olmuş. O zaman burada kalıcı ad olmuş diyeceğim. Yakacak ve içecek sözcükleri de bir sonraki cümlem için ne olmuş diyeceğim? Kalıcı ad olmuş. Canlar, burada dikkat etmem gereken ecekmiş ve ar ekleri var. Bu ekler hem kip eki hem de sıfat fiil eki olduğu için dikkat etmeliyim. Ecek eki. Babam işten birazdan gelecek. Gelmek işinin gelecekte gerçekleşeceğini söylüyor değil mi bana buradaki ecek? O zaman buradaki ecek kip eki. Bir sonraki cümleye bakalım. Sınav sonuçları gelecek hafta. Hafta. Nasıl hafta? Gelecek hafta. O zaman burada sıfat görevinde kullanılmış. Diyeceğim ki sıfat fiildir burada. Miş ekine bakalım. Salondaki koltuklar çok eskimiş derken canlar burada sonradan fark etme anlamı katan bir ek eylem var diyeceğim. Burada ek eylem kullanılmış. Eskimiş koltuk demiş bir sonraki cümlede de. Eskimiş koltuklar kimin işine yarar? Koltuk isim. Nasıl koltuk? Eskimiş koltuk.
Eskimekten eskimiş. Burada da ne var? Sıfat fiil var diyeceğim. Ar eki bakalım nasıl karşıma çıkabilirmiş. Arkadaşım eve geç döner. Dönmekten döner. Canlar, arkadaşım bunu her zaman yapar anlamında değil mi? O zaman buradaki ar er ki peki. Para hastanenin döner sermayesine gidiyor. Sermaye isim. Nasıl sermaye döner sermaye? O zaman burada dönmekten döner. Buradaki ar er eki sözcüğü ne yapmış? Sıfat fiil yapmış diyeceğiz.